Önümüzde on beş tane lig maçı var. kırk beş puan var alınacak. Onun başlangıcını önümüzdeki hafta Trabzon'da yapmak istiyoruz.
Her maçı kazanmak için çıkacak Trabzonspor. Bu sonuçlar kazandıktan sonra kazanabilirsek inişler çıkışlar olacak. Önemli olan destek olabilmek.
Trabzonspor'la Fenerbahçe on dokuzda karşı karşıya gelecek değerli izleyenler. İki takım arasında üç puanlık bir fark söz konusu. E, kimilerine göre Fenerbahçe kazanırsa şampiyonluk yarışında kalır. Kimilerine göre Trabzonspor kazanırsa Trabzonspor yine şampiyonluk yarışının içinde kendisine yer bulur ama kalan haftalar Fenerbahçe açısından iyi geçmez ve şampiyonluk yarışından uzaklaşır. Acaba böyle midir? Ee, bunu soracağız iki yorumcumuza ama dilerseniz bir muhtemel on birlere göz atalım. Ee, özellikle de Trabzonspor'da Covid on dokuz testi daha öncesinde pozitif çıkan oyuncuların durumu merakla bekleniyordu. İşte Trabzonspor'un muhtemel on biri. Kalede Uğurcan bu karşılaşmada kaleye geçiyor yeniden Uğurcan. Serkan, Edgariye, Hugo ve Faruk Can muhtemel savunma dörtlüsü. Berat Flavio orta alanda, Nwakaeme, Bakasetas, Ekuban ve Canini şeklinde bir muhtemel on biri bekliyor arkadaşlarımız Trabzonspor adına. Fenerbahçe'de Caner Erkin maç kadrosuna, kafilesine dahil edilmedi ve Fenerbahçe'nin muhtemel on biri bu yönde. Kalede Altay, Salahi, Tisserand, Serdar, Gökhan savunma dörtlüsü, Sosa, Ozan orta sahada, Pelkas, Mesut Özil, Osayi Samuel ve Valencia şeklinde bir muhtemel on bir beklentisi var arkadaşlarımızın. Luis Gustavo da e, yine bu karşılaşmada forma giyemeyecek değerli izleyenler. Evet, nereden başlamak istersiniz? Caner'den mi? Maç yorumundan mı? O yüzden soruyorum.
Ben her zaman maçın içinde kalmaktan yanayım.
Tamam.
Ee, şöyle başlayayım. Trabzonspor zaaflı diyebileceğin her kadroyla yapılamaz denen her işi yapıyor. O yüzden de Trabzonspor için e, bu kadro Fenerbahçe'ye göre kalitesi falan demenin hiçbir anlamı yok. Faruk Can, Samuel ya da Faruk Can, Valencia eşleşmesinden Fenerbahçe bir avantaj sağlamaya çalışacaktır. Fakat Trabzonspor'un e, en önemli avantajı takım savunmasını çok çok iyi yapıyor olması. Bunu da Fenerbahçe'ye karşı muhtemelen devam ettirecektir. En önemli avantajlarından bir tanesi de Nwakaeme'nin geri dönüşü.
Ekuban ve Yanini çok mücadele ederler, çok iyi oynarlar. Ama yanlarında Nwakaeme oynadığı zaman iyi forvet oyuncusu oluyorlar. Yani öbür türlü iyi takım oyuncusu oluyorlar. Ama Nwakaeme geldiği zaman bu forvet hattına bir değer katıyor. O oyuncuların da değerini arttırıyor. Onların da skor yapmasına sebep oluyor. O yüzden Nwakaeme'nin dönüşü çok çok önemli bir detay e, Trabzonspor için. O pozisyonda Gökhan oynar muhtemelen. Öyle geçti değil mi? Yanlış görmedim.
Evet, Gökhan Gönül bekleniyor.
E, bir Beşiktaş derbisinde çok kısa bir zaman önce çok çok zorladı orayı.
Hı hı.
Çok iyi işler yaptı. Hatta maçın kazanılmasında e, en önemli paylardan bir tanesi. Nwakaeme rakibi kim olursa olsun iyi günündeyse seni geçer. O yüzden Trabzonspor'un kozu Nwakaeme, zaafı Faruk Can. E, hiç geriye düşmeyen bir takım kolay kolay. Bu çıkışı da böyle yakaladılar.
Mesela sezonun ilk yarısındaki karşılaşmada Nwakaeme ilk yarı fena değildi ama ikinci yarıda çok fazla fiziksel anlamda oyundan düşünce o koridoru çok iyi kullanmıştı. Özellikle Valencia ile hatırlayalım Fenerbahçe. Ama şimdi o Nwakaeme yok.
Evet.
Bambaşka bir Nwakaeme var.
O Trabzon'da yok zaten.
Evet.
Yani o dönem e, Eddie Newton'un e, Trabzon'uydu ve e, çok sorunlu bir takımdı. Yani sorunlu futbol oynayan bir takımdı. Bugün Abdullah Avcı'nın takımı artık ritmini bulmuş, bir oyun ezberine sahip ve e, rakibe göre çok doğru analizler yapan bir teknik, teknik ekibe sahip. Dolayısıyla ya o günkü senaryo bugünkü senaryo bence çok farklı olur. Ben oyun olarak Trabzon'u bir tık daha önde görüyorum. Ee, şu an yükselen bir oyun grafikleri var. Haftalardır kazanıyorlar. Bu bir alışkanlıktır. Ve bir de yani Trabzon'un şu an motivasyon kaynağı da yeterli. Yani kazandın, elli bir yaptın, direkt yani şampiyonluk yarışının içerisinde var olacaksın. Ben de varım diyeceksin. Artı e, rakibini, doğrudan rakibini, rakiplerinden birini daha doğrusu psikolojik olarak çok zayıflatacaksın Fenerbahçe'yi. Şimdi Fenerbahçe tarafından baktığımda ben yani düne kadar bu maçın Erol Hoca'nın kariyeriyle ilgili bir karar maçı olmayacağını düşünüyordum. Ama üzerine Caner'in kadro dışı bırakılması geldiğinde kafamda bir soru işareti oluştu. Yani böyle e, Salah'ı sol bekte oynayacak falan, yani o sahadaki işler başka bir şey. Ama Caner'i kadro dışı bıraktığı andan itibaren Erol Hoca bence kendini biraz fazla riske attı. Şimdi maçı kaybettiği andan itibaren başka bir şey konuşulacak. Ha, kazandığı anda da bence Fenerbahçe teknik direktörlüğüne yeni başlayacak. Arada böyle bir fark var.
Bu acaba şöyle bir durum mu? Ee, geçen sezon Sergen Hoca'nın Rıdvan'ı ilk oynattığı durum gibi mi acaba?
Erkut, kadro dışının şekli vardır.
Hı hı.
Kadroya almadı mı yoksa
Almadı.
Kafileye almadı galiba.
antrenmanlara da mı çıkmıyor? O kadro dışıdır.
Almadı.
Antrenmana da almıyorsa kadro dışı odur.
Kadroyu almadı.
Sadece Trabzonspor maçı kadrosunu almayışı Salah'ı üzerinden de onun özellikleri üzerinden de okunabilir. Der ki ben Sosa ile oynuyorum. Önünde de orta saha özellikle Pelkas var. Bu ikisinin savunması çok iyi değil.
Hı hı.
O yüzden oraya stoperden kırma bir oyuncu tercih ediyorum der Trabzonspor'a karşı.
Bu bir seçenektir. Ama hayır kardeşim ben Caner'i artık antrenmanda da görmek istemiyorum derse o kadro dışı seçeneğidir. Hani onun hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bununla ilgili bir açıklama yok ama istim üstünde olduğu bir gerçek.
Kadroyu almadı. Kadroyu almadı.
Orada da Serkan abiye katılmamak mümkün değil yani.
Ama şimdi hani Caner yabancı olsa dersin ki ben tercihimi Novak'tan yana kullandım, Salay'dan yana kullandım. Buraya ben bu yabancı kadrosuyla gideceğim. Caner de tribünde oturacak iki oyuncudan bir tanesi olur dersin. Ama öyle bir durum da yok Caner'in. Yani e, bu aslında kağıt üzerinde bir kadro dışı durumu. E, burada da özellikle de e, bu da kulüp, yani sorulduğu zaman kulüp yetkilileri diyor ki hocanın kararı. Yani burada hocanın kararı olduğu yönünde de altı çiziliyor. Onu da söyleyelim.
Bu biraz evvelki fotoğrafı Caner'in yeni paylaştığı fotoğraf değil mi?
Evet, evet. İlkinde Fenerbahçe'yi yanlış yazmış. Sonra tekrar düzeltti. Öyle paylaştı. Ya bilgi veriyorum yani.
Ya mesela bak şöyle, şimdi bak geçen hafta Göztepe maçı. Mesut sahada, Souza sahada, Caner sahada. Ee, free kick oldu. Dört farklı futbolcu free kick attı mesela. Caner de bunlardan bir tanesiydi. Sonra oyundan çıkarken çok sinirlendi. Ya tamam, normalde de hani çok sakin bir oyuncu değildir. Hani varını yoğunu vermeye çalışır Caner. Oynadı. Her takımda da böyle. Ya Beşiktaş'ta oynarken de böyleydi. Galatasaray'da oynarken de böyleydi. Fenerbahçe'de oynarken de böyle. Ama çıkarken e, o çıkışı kabullenmemek başka bir şey. Böyle hani hocayı rencide edecek şekilde e, hareket etmek başka bir şey. E, o biraz bence bardağı taşırmış. Dolayısıyla yani bu fotoğrafı da paylaştıktan sonra Erol Hoca'nın işini daha da zorlaştırdı. Yani Trabzon maçı bir anlamda öyle bir noktaya geldi ki sanki Erol Hoca'nın kariyer maçı. Ben öyle olduğunu düşünmüyordum yani.
Hatta şöyle bir şey oldu. Bu fotoğrafı beğenen kadrodaki oyuncular üzerinden de yine taraftar bir e, bir şeyler çıkarmaya çalıştı.
Ya işte ikiye bölünür yani.
Ya o kadar gereksiz bir durum oldu ki bu
Trabzonspor maçı gibi çok kritik bir maç
Yani.
Fenerbahçe açısından.
öncesinde böyle bir gündeme Fenerbahçe'de gerek var mıyız? Gerek var mıydı?
Bence yoktu.
Bence gerek yoktu. Bu birincisi. İkincisi frikik meselesiyle ilgili sana bir şey söyleyeyim. Böyle bir kağıt asarlar maç öncesi soyunma odasına.
Frikikçi bellidir değil mi?
Penaltının altında atacak kişinin ismi yazar. Frikik nereden oluyorsa böyle işaretler altında ismi yazar. Orada frikiğin başında dört kişi varsa oyuncu eksikliği değil o. Teknik direktör yanlışı o. Teknik direktör oraya bir kişi yazar ve o kişi gidip atar. Ben daha iyi hissediyorum, dur buradan ben atayım olmaz frikikte.
Ya da sen atamadı sıra bende.
Takımın frikikçisi bellidir. Evet, frikik Mesut da varsa sahanın içerisinde Mesut atar. Yani oraya sadece Mesut Özil yazıp gidip Valencia'ya atıyorsa senin otoritende bir problem var. Fenerbahçe'de zaten sezon başından beri bence Erol Hoca'nın istediği şeyleri oyunculara anlatabilmesiyle ilgili problem var. Hani maç sonunda da dedi ki bak topu rakibe vererek oynadığı zaman kazanıyoruz, onu da eleştiriyorsunuz dedi. Şunu iyi anlaması lazım. Güçlü oyun, hani hep eleştirdiğim şey topun sende kalması gereken oyun. Neden biliyor musun? Büyük takımlar bunu oynar. Çünkü aldıkları oyuncuların yetenekleri, fiziksel dayanıklılıkları, iyi futbolcu oluşları bunu vaat eder. Kazansan da böyle oynamazsan kimseye bir şey anlatamazsan eleştirilirsin. E, Aykut Kocaman'dan Hani ne fazlam var ki? Aykut Kocaman'a da tahammül etmedi Fenerbahçe camiası o tarz bir oyunla. O yüzden de sana da etmeyecektir. Ya bu oyunda ısrar edeceksin ya da olmayacak. Fenerbahçe için problem burada. Ama iş geldi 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 geldi. Trabzonspor maçının skoruna dayandı. Ben burada biraz ayrılacağım Serkan abiden. Bence kader maçına çıkıyor. Hem Fenerbahçe takımı çıkıyor şampiyonluktan kopmama adına, hem de Erol Bulut devam edip etmeme adına çıkıyor.
Tabii tabii onu diyorum.
İlk eşiği geçti.
Öyle düşünmüyordum dedim zaten Caner olayına kadar.
Caner olayına kadar değil mi? Evet.
Tabii.
Yani ilk eşiği geçti Başakşehir maçıyla. Ama şimdi ikinci eşik çok çok daha zor. Çok çok daha zor. Ee, geçebilecek mi, geçemeyecek mi? Ya şunu söyleyeyim sana, Fenerbahçe hedeften koparsa yeni sezonun teknik direktörünü aramaya başlayacak en iyi ihtimalle.
İyi de bu sezonda birini tamamlaması gerekecek ama.
Var tamamlayacak bir sürü kişi ya.
Bir sürü. <laughs> O kadar bir sürü göremiyorum ben yani.
Yani şimdi geçen sene geçen sene Emre Volkan tamamlamıştı. Şu an kadroda Volkan var. Emre gerçi sportif direktör ama ben Emre Belözoğlu'nun yani bütün röportajlarını da hani çok net hatırlıyorum. Bütün kariyer planımı teknik direktörlük üzerine yapıyorum demişti ve diyordu. Dolayısıyla yani sportif direktörlük ona şu an çok ekstra e, bir şey, kariyer penceresi açmıştı. Yani ben hala teknik direktör olmak istediğini düşünüyorum Emre Belözoğlu'nun. O yüzden yani Emre Belözoğlu'nun sahaya inmesi çok uzak bir ihtimal değil Fenerbahçe'de Erol Hoca sonrası. Çok sürpriz olmaz en azından bana, öyle söyleyeyim yani.
Risksiz olur aynı zamanda. Şimdi tekrar bir teknik direktör getirmek bir risk şu dönemde. Ama e, Emre Belözoğlu'yla devam etmek çok büyük bir risk değil. Zaten oyuncuları tanıyor. Saygısız çok fazla oyuncuları.
İyi de burada işte hep o Ali Koç'un e, başkan olarak seçildiği dönemdeki söylemler, işte kurumsal yapı, istikrar vesaire, bunların hepsi o zaman yeniden devriliyor. Bir şey, bir yapı kuruyorsunuz, yeniden onu bozuyorsunuz, bambaşka bir e, kaosa doğru da götürüyorsunuz e, aslına bakarsanız. E, nedir bu fotoğraf arkadaşlar? E, son antrenmanı e, başkan, yöneticiler e, ve sportif direktör Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin, e, Volkan Ballı birlikte izlediler. E, ki daha öncesinde de yine bir gidip konuşmuştu. Konuşma da yaptı Ali Koç ama tabii bu kağıt üzerinde öyle görünen bir karşılaşma. Yani e, eğri oturup doğru konuşmak lazım. Fenerbahçe'nin önündeki Galatasaray fikstürde Galatasaray maçı yok. Dolayısıyla aradaki puan farkı e, altıya çıktığı zaman hani niye Galatasaray diyoruz da Beşiktaş demiyoruz? Çünkü Fenerbahçe'nin bir Beşiktaş maçı var oynayacağı.
İlk maçı telafi edebilir ikili averajda.
Evet, evet ama Galatasaray'ı yakalaması zor görünüyor altı puanlık makasta.
En azından bir ihtimali var. Peki oynadığı oyun vaat ediyor mu? Güçlü bir oyun mu? Sürekli hükmediyor mu? Yani Ankaragücü Kayseri maçlarına bakarsan yanlış yaparsın. Daha güçlü rakiplere karşı olmadı. Mesela Göztepe maçı iyi örnek. Oyuna hakim olamadı.
Yani Hatay maçını kazanırken can çekişti Fenerbahçe. Yani kazanırken de sıkıntı yaşıyor. İşte evinde Konya Malatya maçları gelsin aklına. Yani genelde sıkıntılı bir sezon, oturmamış bir oyun. Hep beklenti bir oyuncu var. İşte şimdi de İrfan Can gelince diye mi konuşacağız? Ya Fenerbahçe'nin artık böyle şeylere ihtiyacı yok ya. Transfer yapmış olabilirsin ama transfer yaptığın oyuncu gelmeden de doğru oyunu oynamıyorum diye bir şey yok. Mesut gelene kadar da bunu konuştuk.
Burada bir ilave yapayım. E, Mesut gelene kadar Mesut gelecek, oyun değişecek diye taraftarın bir beklentisi var. Camianın bir beklentisi var. Bir umutla bekledi herkes. Ve Mesut'un konuşulmaya başladığı maçı hatırlayın. Kasımpaşa maçından itibaren artık ya Mesut geldi geliyor. Thiam Santfor, Pelkas arkasında oynuyor. Yani o dört iki üç birde Pelkas Mesut rolünü oynamaya başladı. Thiam iki gol, ikisinin de yıldızlaştığı bir maç ve peş peşe atmaya başladılar Thiam. Ee, sonra Mesut geldi. Galatasaray derbisi oynanırken, yani başlarken Thiam on birde yok. Yani e, hep taraftarın ve camianın kafasında bir boşluk oluşuyor Erol Hoca'nın tercihleriyle ilgili ve futboluyla ilgili. Ya bunu buna sebep olan da zaten Erol Hoca'nın kendisi maalesef ki. Dolayısıyla yani şimdi Mesut geldi, bir beklenti gerçekleşti. Sonra işte Hatay maçında son on beş dakika, yirmi dakika her neyse girdi. Topa iki kere dokundu. Tamam, Fenerbahçe o maçı kazandı ama sonra Galatasaray derbisi kaybedildi. Kötü futbol devam etti, etti, etti. E yani şimdi son üç maça bakıyorsun. Göztepe maçını dışarıda bırakarak, yani o son dört maç oluyor o durumda. Son üç maça bakıyorsun. Topa sahip olmada yine yüzde elli ve altındasın. Hani Karagümrük maçı kazandın, Karagümrük maçı da dahil olmak üzere. Dolayısıyla ortada futbol olarak hani bugün Trabzon'la oynayacaksın. Trabzon'a karşı Fenerbahçe kazanır dedirtemiyorsun kimseye. Anladın mı? Yani problem buralarda.
Ama şöyle de bir durumda yok mu?
Yani şimdi Erman'ın dediği doğru yani. Şimdi de İrfan Can'ı mı bekleyecek Fenerbahçe taraftarı?
Sadece aslında İrfan Can değil, Gustavo ve Pelkas'ı da dahil etmek gerekiyor ama e, tamam e, Trabzonspor da bir galibiyet serisi yakaladı.
Gustavo'yu da.
Çok da iyi geldiler buraya. Hatta Abdullah Avcı göreve geldiği andan itibaren Avrupa'da da en fazla puan ortalamasına sahip teknik adam konumunda. Ama Trabzonspor da öyle maçlarını kazanırken e, çok büyük üstünlük, yani Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın maçlarını kazandığı gibi rakibini hani e, tabiri caizse ezen şekilde de maç kazanmadı açıkçası bu galibiyet serilerinde.
Fenerbahçe ve Trabzonspor'un bu yılki hikayeleri çok benzer değil Erkut.
Hı hı.
Önce öyle başlayayım. Hani öyle transferler yaptın ki sen Trabzonspor'la kıyaslıyorsun ama Trabzonspor'un en, iki, en iyi iki oyuncusunu aldı.
Bu maç özelinde.
Hayır, en iyi iki oyuncusunu aldı mesela.
Bu maç özelinde. Hı hı.
Türkiye'nin en çok top kazanan ve oyunu iki yönlü oynamayı başaran Sosa'sını aldın.
Ama performans alamadın. En skorer savunma oyuncusunu aldın. Nova. Hiç performans alamadın. Thiam'ı aldın. Kasımpaşa'da çok iyi bir altı ay geçirdi. E, performansı düşük. E, Yunanistan milli takımının on numarası sende. Mesut Özil transferinden daha bahsetmiyorum bile. Yani bir iki oyuncu yoksa ne olur acaba diye konuşulmamalı Fenerbahçe tarafı. Ve bu ligde lider olduğu zamanlar var. Trabzonspor'un oraya yaklaşmışlığı yok. O yüzden aynı hikayeler değil Trabzonspor'la onların durumu. Trabzonspor geçen sene şampiyonluğu kaçırınca, yani şampiyonluğu kaçırınca başka bir yoldan gitmek zorunda kaldı Avrupa'dan aldığı cezayla.
Ya bu, bu hafta özelinde söylüyorum yani.
Biraz düşürdü profilleri ama Fenerbahçe tam tersine kadro kalitesini zirve yaptırmaya çalışıyor. Fakat sezon sonunda konuşacağız istatistiklere bakınca. Hani Valencia doğru transfer miydi? Thiam Fenerbahçe için uygun muydu? Samuel öyle miydi? Bunların hepsi sezon sonunda bu oyuncuların yaptıkları iş üzerinden değerlendirilecek elbette. Ama bir Mustafa Muhammed, bir Abubakar, bir Larin yok şu anda Fenerbahçe. Böyle bunu vaat eden bir santraforu yok mesela.
Ya biraz tabii e, aslında yine transfer dönemini eleştirecek olursak ben bunu çok defa söyledim. Eğer ki gidip kimsenin bilmediği Zamalek gibi bir kulüpten Mustafa Muhammed gibi bir oyuncuyu getirip e, ondan verim e, almanız ayrı bir nokta. O tam bir scout başarısı ki Fenerbahçe'nin de transfer listesinde olduğu söyleniyordu Mustafa Muhammed için.
Sezon başı almadığı da söyleniyor.
Evet, sezon başı almadığı da söyleniyor. Hatta çok da ikna etmeye çalışmış.
O doğrulandı mı? O, o, ya öyle bir haber var ama Fenerbahçe tarafından,
Ee, yani bu yalanlanmadı en azından. Öyle söyleyelim. En azından yalanlanmadı. Hatta
çünkü çok şehir efsanesi dolanır ya böyle şeylerde, transfer meselelerinde, taraftar sitelerinde özellikle.
hı hı.
O yüzden
Ama yalanlanmadı e, müddetçe de biz bunu biraz da hani doğru kabul ediyoruz. Bir de e, Zamalek Kulübü'nün bir yöneticisi de e, Twitter'da paylaştı işte Fenerbahçe'den bu yönde bir teklif geldiğini vesaire. E, şimdi ben bunu hatırlarsın Erman yapmıştım. Yani ön tarafa bakıyorsun mesela işte Thiam, altıda bakıyorsun geldi takıma Kasımpaşa, Pelkas, P A O K, e, işte Ferdi oynadığı zaman Nekleyemegen, Osayi, Queen's Park Rangers Championship'ten bakıyorsun. Arkasına bakıyorsun Mert Hakan, Sivasspor. Yani Fenerbahçe'nin bundan önceki tarihteki transferlerine baktığında gelen oyuncular bu yönde değildi. Mesela hemen kıyas yapalım. Mesela Beşiktaş'la kıyaslayayım. Ghezzal bakıyorsun Leicester City. N'Koudou bakıyorsun Tottenham. Ee, Aboubakar Porto. Hani bir arkasına bakıyorsun Roma. Ya bunlar belki bir dinamik değil senin için. Ee, daha öncesinde konuşmuştuk çünkü Erman pek karşı bu durum ama e, ben bir anlamda bunun da önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani Kasımpaşa'dan oyuncu almakla
ama ter, ters psikoloji açısından
C V'ye mi bakarsın, form durumuna mı?
ben biraz seviyeye de bakarım.
Ben form durumuna bakmanı gerektiğini düşünüyorum.
Erkut ama bak evet, çünkü bu dediğim biraz ters psikolojiyi
Form durumuna bak.
Hı hı.
işaret ediyor. Sen şimdi United'dan oyuncuyu aldığında E, oyuncu sana gelirken bir düşüş trendi yaşıyor hı hı. ve ondan dolayı zaten sen United'dan oyuncu alabiliyorsun. Veya Tottenham'dan oyuncu alırken oyuncu oralarda, oralarda başaramadığı için sana hı hı. geliyor oynayıp tekrar dönmeyi. O yüzden ya burada bir ters bir psikoloji var. Bazen küçük takımdan büyük takıma gelmek e, kesinlikle çok da pozitif bir etki yaratır.
Ben işte o e, küçük takım derken hani Kasımpaşa'dan, yani Süper Lig'de olmamalı o takım diyorum. Yani e, bu Penza'yı mesela merak ediyorum. Eğer ki önümüzdeki yıl, önümüzdeki sezon bir büyük takımda oynarsa aynı ve kötü performans gösterisi aynı yorumu onun için de yapacağız ama bir taraftan da Vedat Muriç örneği de var bakıldığında.
Yani Vedat Muriç de
Ama genel anlamda da Anadolu'dan ya da bu tür takımlardan bir tane iki tane alırsın ama ön dörtlüyü böyle kuramazsın. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi potansiyeline inandığın bir veya iki oyuncuyu alıp transfer yapıp üstüne gidebilirsin.
Evet.
Fakat Serkan abinin söylediği çok güzel bir şey var. Başarısız oyuncu alıyorsun aslında. Yani senin söylediğin ikinci ders başaramamış oyuncu.
yani başaramamış oyuncu alıyor.
İşte mesela Mario Gomez başaramamıştı.
Çıkış arayan oyuncu her neyse.
Demba Ba başaramamıştı mesela son döneminde.
Ama kendi takımında Sivasspor, Sivasspor şampiyonluğa kaç sezonda bir oynuyor ya? Hani gel Sivasspor uç bir örnek, on yılda bir oynuyor.
Herhalde on yılda bir falan oynuyor olabilir.
Ve sana bunu başar, başarmanı sağlayan özel iki oyuncudan birini aldın. Fark yaratan. Kasımpaşa'nın kazandığı her maçta başroldeki oyuncuyu aldın. Trabzonspor'a Türkiye Kupası kazandıran oyuncuları aldın. Aynı zamanda şampiyonlukta direkten döndüler. Ya hep en iyilerini alıyorsun sen. Yani başarılı, özgüvenli, son yılında hep iyi geçirmiş. Bence büyük takımlar için doğru strateji bu.
Ama işte bir tane, iki taneyi kabul ediyorum.
Ya bir tane iki tane alırsın tamam.
Bakasetas gibi mesela. Aldın Alanya'dan ama e, orada çok fazla olduğu zaman sıkıntı olabilir demeye çalışıyorum ben.
Bakasetas transferiyle ilgili ne dedin?
Ben başarılı buluyorum şu anda. Ama gidip Bakasetas'ı aldın. Örnek veriyorum. Gittin Erzurum'dan Emrah Başsan'ı aldın. Örnek vererek söylüyorum.
Fenerbahçe'nin planlamasında Bakasetas'ın da çok adı geçti değil mi?
Evet.
Sezon başı evet.
Pelkas varken geçti hem de. Bu oyuncular Yunanistan milli takımının on numarası için rekabette değil mi?
Evet. Doğru.
Rekabette.
Evet, birlikte oynuyorlar zaten.
İkisinin aynı takımda oynaması normal mi? Bir planlama doğrultusunda mı yapıyorsun? Yoksa rakiplerinden daha güçlü olduğunu ispat etmek için mi? Önce bunu netleştirmek lazım. Çok planlama doğrultusunda gözükmüyor Fenerbahçe'nin kadro planlamasına bakınca. Sıkıntı burada bence.
Ya en büyük zaten eleştirilecek noktalardan bir tanesi Fenerbahçe üzerinde. E, hep şunu söyledik. Hatta o dönemde çıkarmıştık. Fenerbahçe'nin en golcü iki oyuncusu Ozan'la Pelkas'tı. Dörder golü vardı. Uzun süre forma giyemeyen Falcao'nun bile beş golü vardı. Yani Fenerbahçe'nin bir forvet ihtiyacı olduğunu zaten burada haftalardır söyledik. İşte e, o parayı da gidip İrfan Can üzerinde e, harcadı Fenerbahçe. Belki bugün Mustafa Muhammed tarzında bir golcüsü olsa başka bir şeyler söyleyebiliriz.
Ya bak o tamamen,
Ya da Cenk Tosun e, Fenerbahçe'ye gelse başka şeyler söyleyebiliriz.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Samat da oyun tarzı olarak Mustafa Muhammed'den çok farklı bir oyuncu değil aslında. Bu biraz senin oyun tarzınla hı hı. ilgili. Yani Erol Hoca'nın oyun tarzını şu an kadro kabul etmiyor. Yani bünye kabul etmiyor. Yani organ naklini yaparsın, senin kan grubun uymadığında o organ seni öldürür, yaşatmaz.
Yani şu an Erol Hoca'nın tarzı Malatya ve Alanya tecrübeleri var. Yani iki tane kulüpte çalıştı. Biraz daha o günlerin tarzı. Daha topu karşılamaya yönelik, daha az topa dokunarak dikine gidip forvet kalitesi üzerinden, koşu kaliteleri üzerinden maç çözmeyi e, düşünen bir yapısı var. Dolayısıyla oyuncu bunu kabul etmiyor. Bak Fenerbahçe, senin de söylediğin gibi her pozisyona bir değil ikişer tane iyi oyuncu aldı. Yani Sosa geçen sezonun en iyi orta sahalarından biri aldın. En iyi sol bek performansı Novak aldın. E, Mert Hakan keza herkesi aldın. Aldın ama hocanın oyun tarzı, oyun felsefesini o kadro kabul etmiyor. Bu kadro toplu oynamaya müsait bir kadro. Toplu oynamak istiyor. Hatırlıyor musun? Yani birkaç hafta evvel yine konuşmuştuk. Fenerbahçe'nin bir Emre Belözoğlu'na ihtiyacı var sahada. Eğer bugün Emre Belözoğlu futbolu bırakmamış olsa Fenerbahçe bu oyunu oynamaz. Emre Belözoğlu yedek bile otursa oynayamaz bu oyunu. Anladın mı? Ya birinin isyan etmesi lazım bu oyunu. Ve ve yani sahada o liderliği gösterebilecek bir oyuncuya ihtiyacı var.
Yani
Yani ben Mesut'tan, Gustavo'dan o e, isyanları beklerim.
Mesela golcü konusunda bir oyuncu da ısrar etmeyi de beceremedi. Mesela Cisse golcülüğünü ispat etmesine ihtiyacı olan bir oyuncu değil.
Çok değişiyor.
yirmi iki gol, on dört gol sonrasında mesela.
Evet. Başarılı, o da başarılı bir sezondan sonra geldi.
Evet.
Hem de Erol Hoca ile de çalışmıştı.
Şu an futbolu bırakma noktasına geldi bu arada.
Evet, adam diyor ki ben böyle oynayamayacağım diyor.
<laughs> Yani daha yeni açıklaması var.
Neden?
Bırakabilirim diyor yani.
Yani şunu söylüyorum. Erol Hoca Fenerbahçe kadrosundaki iyi oyuncuları kaybetti. Ve kazandığı oyuncu yok. Hani genç oyuncu kazandı mı hiç? Ferdi, Ömer Faruk.
Altay
Neredeler? Ya Altay oynuyordu zaten.
yani
Yani nerede bu oyuncular? Hiç yok. Peki kaybettiği kaç tane oyuncu var? Gökhan Gönül'le Caner Beşiktaş'ın en iyileri olarak gelmediler mi Fenerbahçe'ye tekrar? E, kimi kazandı? Bana de ki şunu kazandı. Salah'ı zaten yeni geldi.
ya Gustavo'nun performansını biraz daha yukarıya çıktığını, evet yani.
Kim? Belliydi. Zaten oynuyordu. Hani kimin performansına dokundu da Fenerbahçe'de sürekli oynayan bir oyuncu oldu? Yani Pelkas bile mücadele etti Erol Hoca'yla ya formayı yani kolay kolay çıkartmasın diye sırtından. Yani burada kadroyu iyi kullanamadığını düşünüyorum ben Erol Hoca'nın.
Ee, tabii şu da var. Yani benim de geçtiğimiz günlerde de bunu söyledim. Şimdi örnek veriyorum. Fatih Hoca'nın e, teknik direktörlük becerilerini, nasıl bir antrenman yaptırdığını, e, oyuncularla ilişkisinin ne derecede olduğunu gözlemleyebilecek ve buna iyi ya da kötü yönünde karar verebilecek bir yönetici var mı sizce Galatasaray'da? Yönetimde Mustafa Cengiz'in yanında. Bence yok. Beşiktaş'ta var mı? Sergen Hoca'yı yargılayabilecek. Yani gidip başkana diyecek ki <laughs> ya başkan Sergen Hoca ya böyle bir antrenman yaptırıyor ki bu olmuyor filan.
E yok, yok yani.
İşte Fenerbahçe'de var aslında. Yani zaten sportif direktör var, yardımcısı var. E, kenara baktığınızda Erol Bulut'tan daha uzun süre Fenerbahçe forması giymiş isimler var.
E Volkan yanında zaten.
Heh, Volkan Demirel başta olmak üzere. Şimdi burada da zaten bu yetkin isimler hocayı gözlemleyebiliyor. E demek ki e, onların verdiği raporda ya da aralarındaki görüşte E, olumsuz bir karar çıkmadığına göre demek ki Erol Hoca'nın yaptıklarının yanlış olmadığını düşünüyor o zaman. Hem sportif direktör hem başkan.
Ee, ya tam olarak bence öyle değil Erkut. Çünkü daha üç hafta önceydi. Yani Emre Belözoğlu medyayla bir toplantı yaptı. Medyaya kapalı bir medya toplantısı yaptı. Ee, orada mesela çok net ifade etti. Yani biz yönetim olarak Fenerbahçe'nin daha baskılı, daha dominant, rakibine oyununu kabul ettiren bir yapıda olmasını istiyoruz. Hocamızla görüştük. Hocamızdan bunu talep ettik. Hoca da bize hak verdi. Çok net hatırlıyorum yani bu açıklamayı.
Peki sezon başında ne konuştular mesela?
O yüzden çok memnun değiller anladığımız kadarıyla.
Yani sportif direktör olarak bugün başarılı diyebilir, diyebilir miyiz Emre Belözoğlu için? Transferlere baktığımızda alo ben Emre abin e, sloganından yola çıkarak herkes hakkını teslim etti.
Erkut, alo ben Emre abin deyince bonservis bedeli olmadan mı alınıyor oyuncular ya?
Ama sonuca baktığımızda o da
Yani para var ki e, telefonu açabiliyorsun.
tabii.
Bu biraz maddi güçle alakalı. Bir sportif e, başarı değil bu ya. Bir e, futbol şubesi sorumlusu başarısı değil bu ya. Sen paran varsa, güçlüysen telefon açıp oyuncuyu ikna etmekten hani öyle çok anormal derecede bahsetmemek lazım. Yani bu o nasıl oldu değil yani. Sen güçlüsün. Zaten Fenerbahçe Türkiye'nin bir oyuncu istediği zaman alabilecek en güçlü camialarından bir tanesi. Sadece Emre üzerinden okumayalım. Ben geçen hafta zeminle de alakalı futbol şubesi sorumlusu varsa ki ülkede tek kullanan galiba bir iki takımdan bir tanesi Gökhan Zan'ı kullanıyor Hatay bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Hani zemine de müdahale etmeli. Bazen oyuncunun hayatına bile müdahale etmeli. Hatta ben şuna inanıyorum. Futbol şubesi e, sorumlusu kullanacağın zaman ona göre teknik direktör seçiyorsun. Her teknik direktör istemez yukarıda bir adam. Yabancı hoca gelse ister mi Emre Belözoğlu gibi üstünde birisini? Bence istemez. Çünkü tehdit olarak görür.
Yabancılar alışkın ama bu konuya ya.
Erkut tehdit olarak görür.
Ama Avrupa'da herhangi bir sportif direkt o Türkiye'de oluyor işte.
Olmadı mı Christoph Daum, Aykut Kocaman olmadı mı?
Yani Avrupa'da herhangi bir tek e, Avrupa'da bir teknik direktör e, kulübün eski oyuncusunun yanında yardımcı olmasını biraz tehdit görebilir.
Tamam.
Ama ben hatırlamıyorum, var mı öyle bir şey? Sportif direktör olup da inen sahaya
Aykut
Aykut Kocaman indi
yakın zamanda. Hayır,
Kocaman var işte.
işte.
Avrupa'da Avrupa'da. Avrupa'da yok, ben bilmiyorum hani.
Avrupa'da
Yardımcı oldu galiba Bayern Münih'te. Doğru mu?
düşünüyorum ama
Yardımcı oluyor zaten işte.
Yardımcı oluyor zaten. Devam ediyor.
Flick geliyor oradan gidiyor.
Flick devam etti.
E işte Adem Terzic mesela Borussia Dortmund'da oldu.
Hem de
ya çünkü yani sportif direktör e, evet hem tanımını yapmak hem de sportif direktör olan insanın kariyer planının tamamen sportif direktörlük üzerine olması lazım.
tanımını yapabiliyor muyuz?
Emre Belözoğlu'nun kariyer planı sportif direktörlük üzerine değil, teknik direktörlük üzerine.
Evet.
Ve oyuncu bunu Başakşehir'de oynarken de Fenerbahçe'de oynarken de aslında sıklıkla vurguladı.
Evet.
Evet.
Anladın mı? Yani biraz e, Fenerbahçe'de şu an hani sportif direktöre ihtiyaç olduğu için belki de Emre e, bugün burada. Geçen senenin yani Ersun Hoca gittikten sonra da teknik direktörüydü yani bir nevi.
Bir nevi.
E, gerçi Tahir Hoca falan vardı ama kağıt üzerinde varmış gibi görünüyor. Yine Emre ve Volkan'dı.
O zaman belki öyle bir karar da alınabilirdi ama yani e, böyle bir yol çizilmiş. Hatta e, Çok da böyle uzun bir süre geriye gitmeyelim. Biz bayağı da bir Emre Belözoğlu'nun görevi hakkında da resmi açıklamayı bekledik, hatırlayalım. Transferler oldu, yapılıyordu, bitme aşamasına geldi.
Evet.
Ondan sonra Emre Belözoğlu'nun görevi açıklandı.
Yani Erol Bulut seçiminde, Erol Bulut seçiminde şöyle yanlışlar var. Burada konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Dedim ki gelirken güçlü mü geliyor? Türkiye Kupası finalisti ama güçlü mü geliyor?
Hı hı.
Ben ekibimle geliyorum. Bazıları doktorunu bile getiriyor. Fenerbahçe Kulübü'ne böyle mi geldi? Yoksa Fenerbahçe Kulübü yavaşça dokunabileceği birini mi istedi?
İlk tercih miydi?
Futbol konuşabileceği. Mesela Sergen Yalçın'la müsaade ettiği kadar futbol konuşursun. Bence Fatih Terim'le o isterse yönetici kısmı futbol konuşabilir.
Tabii.
Yani burada ana karakter olamadı Erol Bulut. Bir de maç sonu açıklamaları, maç önü açıklamaları çok, hani çok teknik direktörden ziyade kulübün adamı pozisyonuna geçti.
Evet.
O yüzden de bu oyuncuların oynattığı, oynattığı oyuna inanmamasının en önemli sebeplerinden bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum. Yeterince futbola odaklı mıydı? Odaklı mıydı derken hani mili geçmiş zaman öyle değil yani. Bence olmadı. Olmadı ama tamamen Erol Bulut üzerinden de okumayalım.
Peki. E, süremizin sonuna geldik. Erman Özgür ve e, Serkan Akcan çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Nihat Kahveci'ye de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İzolasyon dönemi e, bittikten sonra yeniden aramızda olacak ailesiyle e, birlikte e, bir kez daha geçmiş olsun Nihat Kahveci'ye de. E, Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesinde, devre arasında ve sonrasında yine burada canlı yayınlarımız devam edecek değerli izleyenler. E, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.